Merhaba, ben Burak Meteoğlu. Sivas Cumhuriyet Üniversitesi Elektrik Elektronik Mühendisliği 3. sınıf öğrencisiyim. Bölümümüzün amacı elektrik elektronik sektöründe ve birçok multidisipliner alanda da faaliyet gösterecek yetenekli ve nitelikli mühendisler yetiştirmektir. Günümüzde yaygın çalışma alanının bulunması ve bu sektörde giderek mühendis talebinin artacağından dolayı bu bölümü tercih ettim. Bölümümüzde elektrik makineleri, güç elektroniği ve programlama gibi derslerin yanı sıra elektrik, elektronik, yazılım alanlarından da dersler almaktayız. Temel elektronik derslerimizde deneyler yaptığımız, elektrik makineleri derslerimizde ölçümler yaptığımız ve robotik alanlarda kendimizi geliştirdiğimiz Robolab atölyemiz mevcuttur. Ayrıca yenilenebilir enerji kaynakları, yazılım, savunma sanayi başta olmak üzere pek çok sektörde staj imkanı bulmaktayız. Bölümümüz sahada ve Ar-Ge merkezlerinde başta olmak üzere gelişen teknolojiye bağlı olarak birçok sektörde iş imkanı sağlamaktadır. Bunun yanı sıra SMM belgesi alarak imza yetkinliğiyle projelerde serbest mühendis olarak da çalışmaktadırlar. Sürekli gelişmeye açık olan elektrik bölümü ve dünyamızın giderek enerji ihtiyacının artmasından kaynaklı olarak pek çok sektörde iş imkanının sağlanması, dünya üzerinde enerji ihtiyacının giderek artması ve bunun elektrik üzerinden karşılanması büyük bir olanak sağlamaktadır. Sürekli gelişmeye açık bir bölüm olduğundan aday öğrenciler bölümümüzü tercih edebilir.